Kar yağıyor. Çok güzel yağıyor. Bayağı biraz tuttu arkadaşlar. Çok güzel yağıyor şimdi. Ya, çok güzel. Çok güzel yağıyor. Çok güzel yağıyor. Az önce buraya doğru yağıyordu. Umarım tutar arkadaşlar. Umarım tutar. Tutması çok istiyorum. Arkadaşlar şuradan bakın. Çok güzel yağıyor. Bayağı tutacak gibi duruyor ha. Aslında arkadaşlar gece yağsa yani aslında hiç durmadan yağsa keşke. Bu çok güzel yağsa arkadaşlar belki tutabilir yani. Ya çok güzel yarın arkadaşlar atkıya falan gidiyor düşünüyorum okula. Çünkü soğuk bayağı arkadaşlar. Ya bir okulda kar yağıyormuş arkadaşlar. Vallahi biz dışarı çıkıyoruz bu arada arkadaşlar. Bizim öğretmen e, kar yağınca dışarı çıkartıyor bizi. Çok güzel yağınca tabii ki. Çok güzel. Şurada bir çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok güzeller bu arada. Bayağı da iyiler. Bayağı da iyi de arkadaşlar yani gerçekten bu tutarsa arkadaşlar gerçekten yani video çekeceğim. Evet, video çekeceğim arkadaşlar. Kar videosu arkadaşımla beraber çekeceğim. Arkadaşımla olacak, beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Çok güzel olacak arkadaşlar. Böyle artık şapkamı da göreceksiniz. Arkadaşlar o kar küçük fotoğrafımız var ya, gördünüz, YouTube'a attım. Karlı videomuz arkadaşlar. Aa doğru, atmadım. Neyse onu atacağım arkadaşlar. Bugün şimdi atacağım. Videodan sonra onu atacağım arkadaşlar. Ee, orada küçük, biraz daha küçük arkadaşlar. Bayağı küçük orada. Şimdi arkadaşlar orada, orada o aynı yerde bir daha çekeceğiz arkadaşlar. Çok e, şimdi biraz durdu ya, biraz durakladı. Neyse bir inşallah yağar. Neyse arkadaşlar görüşürüz diyelim. Ne yapalım yani, görüşürüz. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kar yağdı o kadar yani. Kar videosu diyebilirim. Yani kar yağdı size gösteriyorum bu kadar. Video görüşürüz.